Oyun alanında rakibini yakalayıp bağışladığı için artı dört puan. Sporcu son on beş saniye. Aşkale Atlı Spor Kulübü oyuncusu oyun alanında rakibine cirit isabet ettirdiği için artı dört puan. Sporcu son on beş saniye.
Sür abi, sür! Sür abi! Köksal abi. Yerinde öyle.
He.
Efendim Aşkale'den de e, cirit severler var burada. Bu tribündeki herkes Aşkale'den gelen.
Herkese selam Müge.
Evet, Köksal abimiz burada. Köksal Ünal. Burada da Aşkale'li seyircilerimiz var. Aşkale'den gelip iki takımımızı da destekleyen. Evet, yakaladı, bağışladı ve dört puanı aldı.
Sporcu son on beş saniye. Sporcu yirmi saniyelik süren başlamıştır. İlk otuz beş saniyede düzgün kullanmadığın için eksi bir puan Aşkale Mert Dadaş. Sporcu son on beş saniye.
Hiçbiri de yetişemiyor. Oradan direkt dediğimiz gibi dönüyor. Hiçbir kesmiyor. Onlar duruyor, sağa gidiyor, sola gidiyor.
Yok can. Sen fırtınayla gidemezsen dokuz numara fırtına maşallah ya. Bizim sekiz numara maşallah at mükemmel.
Sporcu son on beş saniye.
Atların hepsi mükemmel tabii ki. E, amaçsız bir cirit attı.
Aşkale Mert Dadaş Atlı Spor Kulübü gayesiz cirit eksi bir puan.
Evet. Gayesiz bir cirit attığı için de ceza puanı alıyor. Eksi bir puanla cezalandırılıyor.
Sporcu son on beş saniye. AŞKALE MERT DADAŞ Atlı Spor Kulübü erken çıkış eksi bir puan. Sen değilsin sporcu. Biraz önceki pozisyonda AŞKALE MERT DADAŞ Atlı Spor Kulübü atış alanına girmeden atış yaptığı için eksi üç puan.
Kanat çekti ha. Kanat çekti.
Konuşur kendi kendine. <laughs> Dört numara konuşur kendi kendine.
Tek dört numara gidiyor gel orada.
AŞKALE MERT DADAŞ Atlı Spor Kulübü alay durağında yan çizgi ihlali eksi üç puan.
Efendim yorumlarınızı okuyamıyoruz. Hem havanın güneşli olmasından dolayı hem de oyuna konsantre olamadığımızdan dolayı yorumlarınızı okuyamıyoruz.
Sporcu son on beş saniye.
Kusura bakmayın. Güzel bir atış gerçekleştirdi dokuz numara.
İki takım da Aşkale'nin. E, biri Mert Dadaş Atlı Spor Cirit Kulübü, diğeri Aşkale Atlı Spor Cirit Kulübü. Resmi müsabaka Erzurum'da gerçekleştiriliyor. İlk yarısı oynanıyor şu anda. Yeşilliler şu anda göstermiş olduğumuz kale Mert Dadaş Atlı Spor Kulübü.
Sporcu son on beş saniye.
Kırmızılılar da Aşkale Cirit Kulübü.
Sporcu son on beş saniye. AŞKALE Atlı Spor Kulübü erken çıkış eksi bir puan.
Evet.
Sporcu yirmi saniyelik süren başlamıştır. üç otuz beş saniyede ciritini kullanmadığın için eksi bir puan AŞKALE Mert Dadaş.
Bir puan verir gelir.
Ne güzel kesmişti, ne güzel attı.
Nasıl yandan girdiğimize de mi?
Sporcu son on beş saniye.
Bizde genelde e, şöyle derler. Efendim, hızlı giden hızlı giden at tez yorulur diye. E, şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz dört numara Aşkale Atlı Cirit Spor Kulübü'nde Mert Dadaş Atlı Cirit Spor Kulübü'nün sporcusu sürekli o çıkıyor gördüğüm kadarıyla. Ala Aşkar çıkıyor genelde. iki iki atla iki üç at şu anda oyuna müdahale oluyor. Mert Dadaş da.
Niye öyle bir şey yapılıyor onu da e, anlamış değilim. Bilmiyorum. Belki kural icabı da olabilir. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Burada genelde dokuz numara yeşil takımda e, Mert Dadaş Atlı Spor Cirit Kulübü'nde dokuz numara, dört numara bir de on numara sürekli atış için e, rakip takıma gidiyorlar. Rakip takımda da tabi var. E,
Sporcu son on beş saniye.
Ona yetişemez. Ona gelmirler ki. Ona sen ne vursun? O bilir o kesmiyor.
Sporcu son on beş saniye. Olmadı. Sporcu cirit al devam et. Aşkale atlı geri dön.
Ben diyorum ki maşallah kötü.
Sporcu son on beş saniye.
Allah kimse bitmiyor adam. Yemin ederim bak. Bekliler adam orta sahayı geçirdiler.
Sporcu son on beş saniye.